Genel izleyici kitlesi için uygundur.
Vlog programının ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bursa'nın masalsı güzelliklerinden Gölyazı'dayız. Kısa ama dolu dolu bir program yapacağız sizinle. Ben Esma Nur Gülbahar. Hazırsanız vlog programı başlıyor. Gölyazı'da ilk durağımız hemen köyün girişinde bulunan Aziz Panteleimon Kilisesi. Bu kilise bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on sekiz yıllarında inşa edilmiş. Önemli bir Rum Ortodoks kilisesi. Zamanın aşımıyla, yangınların oluşuyla da, e, kilise oldukça hasar görmüş. Fakat iki bin on dört yılında Nilüfer Belediyesi tarafından yeniden restore edilmiş ve kültür evi olarak ziyarete açılmış. Hadi gelin beraber gezelim.
Fıtı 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 fıtı.
Aziz Panteleimon Kilisesi'ne hoş geldiniz. Kültür Evi'nin ziyaret saatleri burada yazıyor. Pazartesi hariç her gün ziyaret edebiliyorsunuz. Sabah dokuzda açılıyor, akşam saat on sekizde de kapanıyor. Bir de bir öğle arası var, bir saat kadar kapalı. Kilisenin içine girdiğimiz zaman burada duvarlarda Gölyazı'nın eski halini, kiliselerin eski hallerini de görebiliyoruz. Burada gördüğüm bir resimde koca kapının batısında bulunan Kokinos Kalesi ve surlar üzerinde inşa edilmiş evleri görüyoruz. Tarihi bilinmiyormuş. Türk-Yunan Savaşı ve mübadele döneminde terk edilen bu kilisenin eski halini burada görebiliyoruz. Ee, hem zamanın geçmiş olması hem birçok yaşanan yangınlar kiliseyi bu hale getirmiş. Burada gördüğümüz gibi koyunlar otluyor şu anda tam bulunduğumuz yerde. iki bin on dört yılında da Nilüfer Belediyesi tarafından yeniden restore ediliyor ve biz bugün burayı bu şekilde gezebiliyoruz. Kilisenin içine girdiğimizde Gölyazı'nın bin dokuz yüzlü yıllardaki görsellerini görüyoruz burada. Rum ailelere ait evler. Kim bilir burada ne hikayeler yaşandı. Burada gördüğümüz görselde de bin dokuz yüz yetmişli yıllara ait bir görsel. Rüstem Ağa'nın eviymiş burası. Yine aslında şu anki Gölyazı'dan da hiçbir şey kaybetmemiş diyebiliriz. Evler yine göle bakıyor. Gölde evlerin önünde bulunan sandal görsellerin, ağaç görsellerini görebiliyoruz. Burası Anadolu Rum Ortodoks mimarisinin en önemli örneklerinden bir tanesi. Hem yerel halkın hem de turistlerin de oldukça uğrak noktası.
Kilise restore edilirken yaşlı ve engelli vatandaşlar da unutulmamış. Şu an bu üzerinde bulunduğum asansörü kullanan tekerlekli sandalyeli vatandaşlar ve yaşlı vatandaşlar bu kiliseyi rahatlıkla gezebilirler. Kilise ziyaretimizi tamamladık. Hadi gelin biraz da esnaf ziyareti yapalım. Gölyazı'ya geldiğinizde birçok hediyelik eşya dükkanı bulabilirsiniz. Ben de onlardan bir tanesine geldim şimdi. Büyük ihtimalle turistlerin en çok tercih ettiği hediyelerden biridir buzdolabı magnetleri. Burada çeşit çeşit magnet var. Hem burada ağlayan çınarı görüyoruz. Zaten Gölyazı'nın başlı başına kendince bir simgesi ağlayan çınar. Aynı zamanda biliyorsunuz leylekleriyle de meşhur büyük bir kuş cenneti burası. Leyleklerin görselinin olduğu sandalın üzerinde olan bir leylek. Bu şekilde magnetler var. Burada da ım, leylek, leyleğin de yanı sıra bir de pelikan da görüyoruz burada. Pelikanlar artık göç etmiyorlarmış. Leylekler yine göç etmeye devam ediyor ama pelikanlar kışın da artık Gölyazı'da kalıyorlar. Magnet standının yanında bir de daha büyük bir tezgah görüyorum burada. Burası daha çok ilgimi çekiyor diyebilirim. Birçok tütsü çeşitleri var burada. Yine doğal taşlardan yapılmış kolyeler, bileklikler, tesbihler, el yapımı seramik, envai çeşit kupa bulunuyor. Yanımızda hediyelik eşya dükkanı sahibi Meryem Hanım var. Merhabalar Meryem Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz bizler de. Nasıl gidiyor işler?
Hafta içi biraz sakin. Hafta sonu işte, eee, gezen misafirlerimiz oluyor.
Kış gelmeye başladı, havalar soğudu.
Aynen, aynen, aynen.
Şimdi şu anda hafta sonu nasıl?
Eee, biraz daha sakin tabii ki ama gene tabii hafta içine göre daha iyi Gölyazı.
Bize biraz Gölyazı'dan bahseder misiniz?
Eee, Gölyazı eski tarihçesi olan bir, eee, köy biliyorsunuz, mahalle oldu şu an. Eee, birçok tarihi gezip görebileceğiniz yerler var. Antik tiyatromuz artık, eee, açıldı. Tavsiye ederim. Görseli de çok güzel, yukarıdan kuş bakışı, eee, görüntüsü çok güzel. Eee, gelen misafirlerimize tavsiye ederim gelip görmelerini. Ağlayan Çınar'ımızı biliyorsunuz. Meşhur Ağlayan Çınar'ımız.
Neler var böyle?
Burada kendi ürünlerimiz var. Zeytinyağımız, turşumuz, yaprağımız, zeytinimiz, reçel çeşitlerimiz, salçamız. Bu yanda peynir, tereyağı tezgahımız var. Keçi peynirinden tut, hepsinden var ablacığım.
Siz mi yapıyorsunuz hepsini?
Babam peynirci, ben tereyağcıyım ablacığım.
Ah ne güzel.
Tereyağını ben kendim yapıyorum.
<laughs> Burada mı yaşıyorsunuz?
Evet, burada yaşıyorum ablacığım. Üst alt kat annemin. Burada da tezgahımız işte, çalışıyoruz.
Ah ne güzel. Peki en çok turistlerin ilgisini çeken ürünler hangisi oluyor?
Peynir çeşitleri. Evet.
Alıyorlar peynir buradan.
Evet, alıyorlar ablacığım sen. Keçi peyniri, orada tarhanamız, köy eriştemiz, hepsi mevcuttur ablacığım.
Gölyazı'nın simgesi haline gelen Ağlayan Çınar'ın yanındayız. Ağlayan Çınar bu yıl itibariyle yedi yüz elli iki yaşında, boyuysa yirmi beş metre. Tarihin verdiği yorgunlukla yan yatmış bir ulu çınar. Efsaneye göre Rumlar ve Türkler Gölyazı'da birlikte yaşarlarmış. Türk genci Mehmet ve Rum kızı Eleni birbirlerine çok aşıklarmış. Fakat mübadele nedeniyle Rumlar Gölyazı'yı terk etmek zorunda kalmışlar. Tam bu mübadelenin göç sırasında Mehmet Eleni'yi aramaya başlamış. Mehmet Eleni'yi ararken tam o sırada Eleni'nin abisi gelmiş Mehmet'in önünü kesmiş ve Mehmet'e artık Eleni'den ümidini kesmesi gerektiğini söylemiş. Mehmet bunu kabul etmeyince Eleni'nin abisi Mehmet'i hançerle yaralamış. Mehmet o yaralı haliyle gelmiş bu ulu çınarın altına. Çünkü Eleni ile hep burada bu ağacın altında buluşurlarmış. Eleni de tabii Mehmet'in yaralandığını duyunca durmamış. O da çıkmış gelmiş buraya ağacın altına. Mehmet Eleni'nin kollarında can vermiş. Eleni de bu acıya dayanamamış, kendisini bu ağaca asmış. Yani anlayacağınız bu aşk hikayesi yıllardır dilden dile gelmiş, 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 bugün bile hala konuşuluyor. O günden beri de bu ağacın adı Ağlayan Çınar olmuş. Bir Türk ve Rum gencinin hazin hikayesinden bugüne kadar gelen enteresan bir olay var. Hiçbir çınar ağacının öz suyu kırmızı renk akmıyor. Kırmızı renk sadece bu ağlayan çınara mahsus. Bahar aylarında ağlamaya başlıyor bu çınar. Göldeki su seviyesi yükselince ağacın öz suyu da artıyor ve çeşitli yerlerinden kırmızı sular damlamaya başlıyor. Gölyazı'da sessiz dostlarımız da unutulmamış. Burada büyük bir kedi evi görüyorum. Şu anda pek kedi yok tabii. Havalar şu anda güzel. Kediler etrafta geziniyor. Ama kışın eminim ki burayı bol bol kullanıyorlardır. Gölyazı'nın her bir köşesi fotoğraf çekilmelik. Rengarenk, cıvıl cıvıl her rengi bulabiliyorsunuz. Ve envai çeşit sandal turu.
Gölün kıyısına indiğinizde sizi envai çeşit sandal karşılıyor. E, Gölyazı'ya geldik mi de olmazsa olmaz tabii ki sandal turu.
Sandallarımız Gölyazı'nın içinden kalkıp önce Gölyazı'nın etrafını geziyoruz. Gölyazı'nın etrafını gezdikten sonra sandallarımız sazlıkların içine giriyor. Yazın, e, ele ele yazın daha da güzel oluyor sazlıkların içinde. Nilüfer çiçeklerini görüyorsunuz. Sazların içi dar aralar var. Bir yedi yüz sekiz yüz metrede sazların içinde gezdikten sonra nilüferlerle beraber fotoğraflar çekiliyorsunuz. Daha sonra sazlıklardan çıktıktan sonra tarihi Kız Adası'ndan karşılaşıyorsunuz. Rum kralının kızının yaşadığı bir ada. Etrafı tarihi kayalarla çevrili. Oradan tekrar dönüp aynı güzergahtan geri geliyoruz. Bu ortalama yirmi yirmi beş dakika sürüyor.
Gölyazı'nın en merak edilen ve en masalsı noktalarından birindeyiz. Kız Adası'ndayız. Kız Adası ismini yerel halk buraya vermiş. Biz buraya küçük sandallarla ulaşım sağladık. Gölyazı'nın en merak edilen duraklarından biri burası. Göle doğru baktığınızda suyun ortasında tek başına duran küçük bir ada görüyorsunuz. Gün batımında üzerine düşen ışık adayı adeta altın bir tabloya çeviriyor. Bölge halkı bu küçücük adaya yıllardır Kız Adası diyor. Çünkü efsaneye göre burası hüzünlü bir aşk hikayesinin geçtiği yer. Belki gerçek, belki efsane. Ama adaya baktığınızda o gizemli hava hemen hissediliyor. Gölyazı'da her köşe ayrı bir fotoğraf karesi. Ama Kız Adası kesinlikle en özel noktalarından bir tanesi. Sandalların arasında rüzgarın sesini dinleyip göle karşı durduğunuzda insanın içini dolduran o huzur burada başka hiçbir şeye benzemiyor.
Gölyazı'da tarihi Kız Adası dedikleri yerdeyiz. Biz buradan büyüklerimizden öğrendiğimiz burada, e, Rum kralının kızının en çok e, sevdiği adalardan bir tanesiymiş. Burada daha önce bir yerleşim varmış. O yerleşim daha sonra yıkıl, yıkıntılarla bitmiş. Ama ondan sonra ölmeden önce vasiyet ediyor. Ben ölürsem beni diyor en sevdiğim adaya gömün. Ki de öyle olmuş. Ondan sonra buranın adı da Tarihi Kız Adası diye geçiyor. Burada üç yıl, dört yıl kazı çalışmaları yapıldı. Tarihi kazı çalışmaları. Daha sonra e, Gölyazı'nın içine devam etti. Gölyazı'nın içinde çok büyük bir antik tiyatro çıkardılar. Gelen misafirlerimiz gelip görebilir. Hala da devam ediyor. Ucu bucu bulunmuyor antik tiyatronun.
Ee, daha sonra Simitçi Kalesi dedikleri bir yer var. Orayı bitirdiler. Gölyazı'nın komple etrafı surlarla çevrili olduğu için burada kazı çalışmaları bitmesi mümkün değildir. Hala da devam etmektedir. Yani çok tarihi eskiye dayanan bir köydeyiz şu an. Gölyazı'daki e, Simitçi Kalesi dediğimiz mevkiye geldik. Şu an arkamızda görünen kale. Arkeologlar daha buradaki çalışmaları yeni bitirdi. Burada da bir yıldır çalışmalarımız vardı. Orayı da gün yüzüne çıkardılar. Ee, hemen hemen her gün Uludağ Üniversitesi'nden öğrenciler gelip buraları ziyaret ediyor. Simitçi Kalesi'nden devam edip her yer surlarla çevrili. Sıra sıra her yeri arkeologlar gün yüzüne çıkarmaya çalışacaklar.
Köprüyü geçtikten sonra meydana ulaştık. Meydan oldukça büyük, çok fazla oturacak yer var. Envai çeşit çay bahçesi var. Biz hafta içi geldik. Havalar da biraz serin. O yüzden şu anda ortam sakin. Fakat hafta sonu ve havalar güzel olduğunda geldiğiniz zaman burada yer bulmakta zorlanabilirsiniz. Gölyazı sokaklarında ilerlerken karşımıza çıkan Rum evleri adının en büyüleyici detaylarından biri. Taş duvarları, cumbalı yapıları ve renkli pencereleriyle yılların izini hala taşıyor. Rum sokaklarında yürüdükçe hem tarihin hem de kültürün iç içe geçtiğini hissediyorsunuz. Her köşede başka bir hikaye, her duvarda eski bir yaşamın izi var. Bugün bu dar sokaklarda sadece gezmiyoruz. Aslında yüzyıllardır burada yaşayan insanların anılarına tanıklık ediyoruz. Gölyazı birçok kuşa ev sahipliği yaparken aynı zamanda tatlı su balıklarına da ev sahipliği yapıyor. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Buradan hangi balıklar çıkıyor?
Buradan turna balığı çıkıyor gölümüzün. Turna balığı, sazan balığı çıkıyor burada. İsrail sazanı çıkıyor. Ee, yayın balığı çıkıyor. İstakoz tatlısı, kerevit çıkıyor. Yayın balığı arası oluyor. Daha değişik ufak böyle balıklar da mevcut. Fiyatlar normal. iki yüz lira civarında falan kilosu geçiyor. Çok yüksek değil yani, herkesin ulaşabileceği bir fiyatlarda. Güzel, lezzetli olur yapmasını bilenlere.
Şu an en çok tercih edilen hangisi?
Turna ve sazan.
Öncelikle hoş geldiniz e, A S T V olarak. Gölde on çeşit balık vardır. Ama en değerlileri sazan, turna, yayındır. Yani diğer balıklar var. Tabii biraz biraz bir kılçıklı olur da onları da yapmayı bildikten sonra onlar da çok güzel bir balıktır yani.
Peki bu tatlı su balıklarını yapmanın püf bir noktası var mı?
Var.
Nedir?
Şimdi biz bütün müşterilere söylüyoruz zaten. Çünkü biz tarif ediyoruz. Yani bizim balıklarımız yağsız olduğu için genellikle tavalan fırın olur.
Yani biz balıkları yani yağda unlayıp kızartıyoruz. Balıklar piştikten sonra balıkları bir tabağa çıkarıyoruz. Aynı yağda, özellikle aynı yağda yeşil biberle domates veya sarımsak kullananlar da sarımsak da olabilir. Üçünü bir arada kavurup pişirdiğimiz balığın üstüne sos yapıyoruz. Öyle bir lezzet. Müthiş bir lezzet katıyor. Yani bütün lokantalarda bunları yapar.
Bugün UNESCO Dünya Miras Listesi adayı Gölyazı'daydık. Tarihi kiliselerini gezdik, Rum sokaklarını gezdik, Rum evlerini gördük, sandal turu yaptık ve burada çıkan tatlı su balıklarını hep beraber öğrenmiş olduk. Yeni bir vlog programında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, sevgiyle kalın.